Arkadaşlar üstümdeki nether seti bir daha yaptım o nether'la. Çünkü nether setimi kırılıyordu. Bakın nether'larla şey yaptım. Tek bir tane nether kaldı. Neyse biz bunları kazmaya devam edelim. Bayağı bir elmasımız oldu. Elmas set yapabiliriz umarım. Ay ev gibi oldu. Oha. 18 tane elmasımız oldu. Ana oradan düş la. La oradan düş işte ya. Tüh. Ben seni düşürürüm böyle kardeş. 20 tane elmas, 7 tane de altın. Valla bu bankaya biz iyi soygun yapıyoruz da nasıl gelip bizi yakalamıyor? Aha. Bir şey yokmuş. Bir şey vermedi bize. Galiba. He vermiş. Ah. 31. Arkadaşlar şimdi kırıyoruz. Bir yandan da salata yiyeceğim ben. Hemen kıralım şunları. Kırıyoruz arkadaşlar. Bayağı bir kırdık yalnız. Buradan kesin 30, 46 falan çıkar yani 64 falan. Evet. Bir daha elmas biraz daha kazarsak şöyle. Tamam 64 oldu. Aa, 59. 4 tane daha kıralım. Ve 60 64 oldu. Şimdi o nereye gelecek arkadaşlar söyleyeyim mi size? Sandığımıza gelecek arkadaşlar. Ben şuradaki sandığımıza. Aa daha gelmemiş. Çünkü almadık. Bakın şimdi aldık. Hop aldık. Yalnız arkadaşlar bu arada benim alanım daralıyor derken bir dakika.
Arkadaşlar sizi beklettiğim için o kadar çok... Anam ne oldu? Ana! Minecraft'tan çıktı. Çok teşekkürler. Çok affedersiniz sizi beklettiğim için. Babaannem hasta, o gelip alamadı çünkü. Hızlıca ben götürdüm.
Vallahi çıktı ama bilmiyorum işte pirinç. Ha demek ki bilmiyorum.
Yalnız buradan 46 falan çıkar ha.
Siz neydi? Siz ne var ne yok?
Arkadaşlar bu arada şimdi size
Biz işte baban gelecek, ben yedim de
birazdan oradaki sandıklardaki şeyi de alacağım.
Kuzeyde şey salata dedim. Saat 12'de kalktı.
Oh.
İlla süt dedi, süt içti.
O 27 daha.
Şimdi de salata dedim, salata yiyin yanında.
Bayağı bir. Bunlar da başka zaman kırarız. Abicim çok teşekkürler. Arkadaşlar şimdi benim kendime bir sandık yapıp gelmem lazım. Arkadaşlar şimdi size elmaslarımı gösteriyorum. Hazır mısınız? Bakın. Tıt tıt. Arkadaşlar şuradan hemen içecek. Şunları kıralım. Elmas yapalım. O 4 tane elmasımız oldu bile. Ay. Bir tane bir tane mi veriyormuş? Bakayım 5 6. Tüh. Oo, bayağı bir elmasımız oldu.
Ama sade siz bak bir defa siz düşünse.
Arkadaşlar yalnız Nether kazması çok iyi ya. Bu arada ben bunu düzlemem lazım çünkü affedersiniz arkadaşlar, yani küsmüş olabilirsiniz ama o zaman da videom erken biter, siz bir şey anlamazsınız yani.
Tuvalete gidip geldim olmayın dedi ama bir buraya başladı olmayın.
Ya git ya.
Ben ne diyeyim, millet gelsin, gelsin.
9 level oldu. Arkadaşlar bugün seviye atlamak challenge mi yapıyoruz? Banko soymak challenge mi yapıyoruz? Elmastan valla alt hiç
Sağ olun, teşekkür ederim de yani yine de durum iyi oldu işte. Havaslarını bir burayı görek, burayı görek. Tamam bir de neydi?
8 tane, bir de bu bitti. Arkadaşlar bayağı bir elmasımız oldu ama. Muhtemelen bir kıtta 64 olacak, bir tane daha isteyecek bence. 2 stek olacak elmastan. Hoppa. Oh.
Herkesin kendi evde içinde bir şeysi var, nesi var.
Yani. Tam da elmas. Çok güzel. Ben canımı doldurmam lazım. Lan! Bu yenilmiyor. O zaman ben de anladım. Anam. Anam.
Geleceğim İstanbul'a.
Evet arkadaşlar, şimdi havuzda yüzme challenge.
Şey.
Oh. Ha şimdi siz onu bırakın da ben buradan nasıl çıkacağım? Onu düşünemedim. Tabii düşündük. Ben ananı... Ha, çok affedersin. Şimdi hemen düzenleyeceğim burayı. Şimdi burada da bu var. Evet. Çok güzel. Aramızda kalsın.
Şimdi bunun en üstlerinden atlayalım mı? O zaman ilk önce gelip şuradan hızlıca gitmemiz için ölünce videoyu bitireceğim arkadaşlar. <laughs> Ya şimdi sen. O ne lan? Bir anda şu çiçeği zombi zannettim. Sonra burada nasıl olur? Hayatta kalma yapıyoruz. Herkese bay bay demiyoruz. Herkese bay bay. Woohoo. Bay bay. Ana bütün her şeyim gitti la. Ya. Ananızı yapayım ya. Neden atladım ki ben? Ne? Yine öleceğim. Bay bay arkadaşlar.